Gündüz eşitliğinin yaşandığı tarihler. Bir de solstis tarihlerimiz, yani yaz ve kış gün dönümü yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihlerinden bahsedeceğiz. Şimdi ilk önce şurada baktığımızda dünya yörüngede güneşe bazen yaklaşıyor, bazen uzaklaşıyor. Bu yüzden bu tarihlerimiz meydana geliyor. Orta kuşakta da yaz, kış, ilkbahar, sonbahar gibi dört mevsim yaşanıyor. Şimdi Türkiye için bu tarihleri değerlendireceğiz arkadaşlar. İlk önce bu tarihlerin özelliklerini söyleyeceğim. Sonra Türkiye açısından bu durumu değerlendireceğiz. İlk önce ekinoks tarihleri. Ekinoks neydi arkadaşlar? Tüm dünyada gece gündüz eşitliğinin yaşanmasıydı. Yani tüm dünyada gece gündüz eşitliği yaşanır. Orta kuşakta ise bahar mevsimi başlar. Türkiye orta kuşakta yer aldığı için ekinoks tarihlerinde, yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde Türkiye'de bahar mevsimi başlamaktadır. yirmi bir Mart'ta ilkbahar, yirmi üç Eylül'de sonbahar başlangıcı olarak bilmemiz gerekiyor. yirmi bir Mart tarihinin özelliğine geldiğimizde yirmi bir Mart tarihinde güneş ışınları sıfır derece ekvatora dik açıyla gelir arkadaşlar. sıfır derece ekvatora dik açıyla gelmektedir. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçer. En kısa gölge boyu saat on ikide ekvatorda ölçülmektedir. Güneş ışınlarının geliş açısı da ekvatordan kutuplara doğru arkadaşlar küçülmektedir. Aynı boylam üzerinde yer alan yerlerde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Aynı boylam üzerinde yer alan yerlerde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Geçen dersimizde söylediğimiz gibi, yani İstanbul ve Denizli aynı boylam üzerinde yer aldığı için arkadaşlar İstanbul ve Denizli'de yirmi bir Mart tarihinde, yine yirmi üç Eylül tarihinde de güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Sadece ekinoks tarihlerinde aynı anda doğup aynı anda batmaktadır. Bu durumun nedeni de eksen eğikliğidir arkadaşlar. Evet, yirmi bir Mart tarihini bu şekilde genel olarak değerlendirebiliriz. Yani tüm dünyada gece gündüz eşitliği yaşanıyor diyebiliriz. Türkiye için düşündüğümüzde, Türkiye için düşündüğümüzde yirmi bir Mart tarihinde Türkiye'de de gece gündüz eşitliği yaşanır. yirmi bir Mart tarihinde Türkiye'de ilkbahar başlar. İlkbahar başlar. Arkadaşlar gece gündüz eşitliği var. Yani gece ile gündüz yirmi bir Mart tarihinde eşit. yirmi bir Mart'tan sonra ise Türkiye'de gündüzler gecelerden uzun olmaya başlar. Tekrar söylüyorum bakınız. yirmi bir Mart tarihinden sonra Türkiye'de gündüzler gecelerden uzun olmaya başlar. Hangi tarihe kadar? yirmi üç Eylül'e kadar. Gündüzler gecelerden uzun olmaya başlar. Bu aklımızda bulunması gereken bir nokta. Evet. Geçelim yirmi üç Eylül tarihine. yirmi üç Eylül tarihinde arkadaşlar güneş ışınları yine sıfır derece ekvatora dik açıyla gelir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçülmektedir arkadaşlarım.
Ee, aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçer. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçer. Ekvator üzerinde bulunan noktalarda saat on ikide gölge boyu oluşmaz. Gölge boyu oluşmamaktadır. Şimdi Türkiye için değerlendirdiğimizde yirmi üç Eylül tarihinde gece gündüz eşitliği yaşanır. Tüm dünyada olduğu gibi gece gündüz süreleri eşittir. Yani on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanmaktadır. Aynı boylam üzerinde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Tekrar söylüyorum, yani İstanbul ve Denizli aynı boylam üzerinde yer alıyor. Bu nedenle İstanbul ve Denizli'de yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihlerinde güneş aynı anda doğuyor, aynı anda batıyor. Sadece yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde. Bakınız bu çok önemli çünkü şaşırtmalı sorularda genelde bu şıklardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Evet, Türkiye için yirmi üç Eylül tarihinde sonbahar başlangıcıdır. Neymiş? Sonbahar başlangıcı. yirmi üç Eylül tarihi Türkiye için sonbahar başlangıcıdır. Bu da önemli bir nokta. Evet, şimdi yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihlerini şöyle genel olarak değerlendirirsek, bir de özür dilerim, yirmi üç Eylül tarihiyle ilgili şunu söylemeyi unuttum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. yirmi üç Eylül tarihinde gece gündüz eşitliği var ya Türkiye'de. yirmi üç Eylül'den sonra Türkiye'de geceler gündüzlerden uzun olmaya başlar. Türkiye'de geceler gündüzlerden uzun olmaya başlar. Hangi tarihe kadar? yirmi bir Mart'a kadar. Yani eşitlik var. on iki saat gündüz, on iki saat gece. Bu eşitlik yirmi üç Eylül'den sonra bozuluyor. Ne yapıyormuş? Geceler gündüzlerden daha uzun olmaya başlıyormuş. Ne zamana kadar? yirmi bir Mart tarihine kadar. Şimdi bu iki tarihte yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde Türkiye'ye güneş ışınları aynı açıyla gelir. Yani şöyle derse, örneğin İzmir'e yirmi bir Mart tarihinde gelen güneş ışınları ile yirmi üç Eylül tarihinde gelen güneş ışınları aynıdır. Ama sıcaklıklar aynı değildir arkadaşlar. Bakınız. yirmi bir Mart mı daha sıcak, yirmi üç Eylül mü daha sıcak diye size sorduğumda tabii ki yirmi üç Eylül diyeceksiniz. Hatta yirmi bir Mart'la ilgili soğuğu anlatan atasözlerimiz bile var, deyimlerimiz bile var. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır gibi. Nedeni ne arkadaşlar? Çünkü yirmi üç Eylül tarihi daha sıcaktır. Yazdan çıkılmıştır. Yazdan çıkıldığı için ısı birikimi meydana gelmiştir. Nedeni neymiş? Yazdan çıkıldığı ya da sıcak mevsimden çıkıldığı için ısı birikimi vardır. Bu nedenle yirmi üç Eylül daha sıcaktır. yirmi bir Mart daha soğuktur çünkü kıştan çıkılmıştır arkadaşlar. Kıştan çıkıldığı için de ısı kaybı meydana gelmiştir. Bu nedenle yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'den daha soğuktur. Yani şöyle diyoruz, toparlıyoruz. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş ışınları aynı açılarla geliyor. Fakat yirmi üç Eylül yirmi bir Mart'tan daha sıcak, nedeni ısı birikimi diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim solstis tarihleri, yani yaz ve kış gün dönümü tarihleri. Yani yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihleri.
Bu tarihlerde yirmi bir Haziran için değerlendirdiğimizde yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınları yirmi üç yirmi yedi kuzeyde bulunan yengeç dönencesine dik açıyla gelir. Yani doksan derecelik açıyla gelir. Bu nedenle, bu nedenle arkadaşlar yengeç dönencesi üzerinde bulunan merkezlerde saat on ikide gölge oluşmaz. Aydınlanma çemberi kutup dairelerinden teğet geçer. Aydınlanma çemberi kutup dairelerinden teğet geçer. Bu tarihte kuzeye doğru gidildikçe, kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. Güneye doğru ise gece süresi uzamaktadır arkadaşlar. Güneye doğru ise gece süresi uzamaktadır. Bu tarihte kuzey yarımkürenin orta kuşağında ne başlarmış? Yaz mevsimi başlar. Güney yarımkürenin orta kuşağında ise kış mevsimi başlangıcıdır. Yani orta kuşaklarda yaz ve kış mevsimi başlangıcı. Kuzey yarımkürenin orta kuşağında yaz, güney yarımkürenin orta kuşağında ne başlıyormuş arkadaşlar? Kış mevsimi başlar. Şimdi yirmi bir Haziran tarihini Türkiye için yorumlayalım. yirmi bir Haziran tarihinde Türkiye'ye güneş ışınları en büyük açıyla gelir. Türkiye'ye gelebileceği en büyük açıyla gelmektedir arkadaşlar. Ve Türkiye'de bu tarihte yaz mevsimi başlar. Ne başlıyormuş? Yaz mevsimi başlar. Evet, güneş ışınları Türkiye'ye en büyük açıyla geldiği için en kısa gölge boyları da yirmi bir Haziran tarihinde ölçülmektedir arkadaşlar. En kısa gölge boyları ne zaman ölçülüyormuş? yirmi bir Haziran tarihinde ölçülmektedir. Bu da aklımızda bulunması gereken bir bilgi. yirmi bir Haziran tarihinde evet güneş ışınları en büyük açılarla geliyor. Fakat en sıcak dönem yirmi bir Haziran değildir arkadaşlar. Biliyoruz değil mi? Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. En sıcak zaman Temmuz sonu Ağustos başıdır. Bu durumun nedeni ise ısı birikimidir. O zaman sıcaklık üzerinde sadece güneş ışınlarının geliş açısı etkili değil, başka kavramlar da etkilidir. Bu da aklımızda bulunması gereken bir durum. yirmi bir Haziran'dan sonra ne oluyor? Bakınız, Türkiye'de yirmi bir Haziran'da güneş ışınları en büyük açıyla geliyor ya. En uzun da gündüz yaşanıyor. Niye yaşanıyormuş? Türkiye'de yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüz yaşanıyor. En kısa gölge boyu ölçülüyor. yirmi bir Haziran'dan sonra Türkiye'de gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Ne zamana kadar? yirmi bir Aralık'a kadar. Ne yapıyormuş yirmi bir Haziran'dan sonra arkadaşlar? Gündüzler kısalıyormuş. Ne uzuyormuş? Geceler uzuyormuş. Bu da aklımızda bulunması gereken bir durumdur sevgili arkadaşlarım. Şimdi yirmi bir Aralık tarihini değerlendirelim. yirmi bir Aralık tarihi. yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınları yirmi üç yirmi yedi Oğlak dönencesine dik açıyla gelmektedir. Oğlak dönencesi üzerinde saat on ikide gölge boyu oluşmaz.
Aydınlanma çemberi kutup dairelerinden teğet geçer. Kuzeye doğru gece, güneye doğru gündüz uzar arkadaşlar. Kuzey yarımkürenin orta kuşağında kış, güney yarımkürenin orta kuşağında yaz mevsimi başlar. Şimdi bu durumu Türkiye için değerlendirelim. yirmi bir Aralık tarihinde Türkiye'ye güneş ışınları en küçük açıyla gelir. En küçük açıyla gelir. Yani en uzun gölge ölçülür. Türkiye'de ölçülen en uzun gölge hangi tarihteymiş? yirmi bir Aralık tarihindeymiş arkadaşlar. Evet, Türkiye'de bu tarihte kış mevsimi başlar. Kış mevsimi başlar, güneş ışınları en küçük açıyla gelir ama en soğuk tarih yirmi bir Aralık değildir arkadaşlar. En soğuk tarih Ocak sonu Şubat başıdır. Bu durumun nedeni nedir? Isı kaybı diyeceğiz arkadaşlar bu duruma. Evet, şimdi başka bir durumdan daha bahsedelim arkadaşlar. Türkiye'ye yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları en küçük açıyla geliyor ve en uzun gece yaşanır. Türkiye'de en uzun gece yaşanır, en uzun gölge boyu ölçülür. yirmi bir Aralık'tan sonra geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Ne zamana kadar? yirmi bir Haziran'a kadar. Bu durumda Türkiye ile ilgili yirmi bir Aralık tarihinde söyleyeceğimiz durumlar. Şimdi bu durumları Türkiye'nin illeri ya da Türkiye'nin en kuzeyi, en güneyindeki illeri açısından da değerlendirmek istiyorum sizin için. Arkadaşlar biliyoruz Türkiye'nin en kuzeyinde bulunan ili Sinop. En güneyde bulunan il ise Hatay arkadaşlar. Neresiymiş? Hatay. Sinop en kuzey, Hatay en güney. Şimdi yirmi bir Haziran tarihinde, yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüz Sinop'ta yaşanır. Yani yirmi bir Haziran tarihinde Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüz Sinop, en kısa gece Sinop. yirmi bir Haziran tarihinde en kısa gündüz Hatay, en uzun gece yine Hatay'da yaşanmaktadır arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun. Yani Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. yirmi bir Aralık tarihinde ise, yirmi bir Aralık tarihinde ise en uzun gündüz Hatay'da yaşanıyor. En kısa gündüz Sinop'ta. Yani Sinop'tan Hatay'a doğru gündüz süresi uzuyor arkadaşlar. Yani yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gece Sinop'ta yaşanıyor. En kısa gece Hatay'da yaşanıyor. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihlerinde ise hiçbir değişme yok. Sinop'ta da Hatay'da da on iki saat gündüz, on iki saat gündüz, gece yaşanmakta. He, şu durumu bilin.
Her zaman, her zaman Sinop'a güneş ışınları en küçük açıyla gelir Türkiye'de. Her zaman en büyük açıyla geldiği il Hatay'dır. Yani Türkiye'de güneyinden kuzeyine doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı her zaman küçülür. Bir de her zaman gölge boyu Hatay'da en kısa, Sinop'ta en uzundur. Bu durumu da karıştırmayalım arkadaşlar. Bu da söyleyeceğim önemli bir durum olarak karşınıza çıkacaktır. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Türkiye'deki özel tarihlerden ve özel tarihlerin sonuçlarından bahsettik. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere diyorum.